Merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz kim?
Launched upfield by the keeper.
Gerimliğe. Orada bir şey oldu.
Passed well. Sends it long.
Bir şey kaydedemedim. Bir şey oldu arkadaşlar.
Great understanding between this team.
Ama telafem.
What a well-timed tackle.
Telafem. Telafem. Telafem.
Good distribution.
Onu videoyu yükleyemedim arkadaşlar.
Hoisted upfield now.
Arkadaşlarım, özür dilerim.
That's good link-up play.
Ahbaya yaptığımdaki defa basacağız arkadaşlar. Yok roşeta basıyoruz, anlamadım ki biliyorum. Bekleyin arkadaşlarım, kontra çıkıyorum.
Finds his teammate. Oh, a chance now to turn defence into attack.
Arkadaşlarım ya konuştum diye ya. Aha ben artık basacağım. Koyacağız.
Oh, and dispossessed there.
Koyacağım. Penaltı ya. Yok hiçbir şey.
And he's given possession away in a dangerous place.
Hocam hile yapıyorlar ya. Bunlar vurunca tam bir şey olmasın.
Back towards the centre.
Bunlar vurunca itiraz itiraz. Kırmızı kart.
Now, this could be costly.
Yapıştır kırmızı kartı itiraz varsa. Ne demek? Atılmıyor.
That's nicely played.
Şunu
This game really hasn't ignited yet. Which team are going to step up? The manager's decided to make one small change to his squad. It's 0-0 so far. Surely both teams are going to try and get the breakthrough in this second half.
Arkadaşlarım ne oluyor? Ne oluyor? Aa, gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz arkadaşlar.
Long-range effort. Easy for the goalkeeper there.
Bekleyin arkadaşlarım. Ne oldu? Bir arkadaş.
They have the ball again.
Ne oldu? Durmuyor.
Good ball.
Arkadaşlar ne oldu? Ne oldu? Neyse arkadaşlar. Maçımıza devam edelim. Bay bay arkadaşlar. Bugün yeter. Bay bay.